Merhaba arkadaşlar. Ee, merhaba Doğu Hocam.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Ee, teşekkürler, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Hocam e, geleneksel tiyatro bizi sardı.
Evet, iki taneyi öğrendik zaten.
Ee, aynen böyle bir devam edelim. İki tane de şimdi öğrenelim.
Aynen hocam.
Meddah'la bir devam edelim bakalım.
Evet.
Ee, güzel bir türdür. Hani açık lisede çok fazla sorusu olmaz. Hani dört beş sınavda bir meddah sormak akıllarına gelir. Bilgin olsun.
Hı hı.
Ama güzel bir türdür yani. Bir işleyelim bakalım. Tek kişi tarafından oynanan halk tiyatrosudur. Kahvede, cami odalarında, köy odalarında meddahçı denilen anlatıcının yüksekçe bir yere çıkıp hikaye anlatmasıdır. İşte mevzu da budur abi. Mevzu budur.
Biz şu anda da yapıyoruz bunu.
Kahvede, aa yok. Şu an öyle yapmıyoruz. Az bekle.
Yani hı hı. Bekliyorum hocam.
Kahvede, cami odalarında, köy odalarında meddahçı denilen anlatıcının yüksekçe bir yere çıkıp hikaye anlatmasıdır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, Ekmek Teknesi dizisini hatırlar mısın?
Hatırlarım hocam.
Arkadaşlar da hatırlarlar. Orada bir adam vardı. Bir kahvede, isim veririm mi?
Neydi favori? Hmm, vermeyelim hocam. Neyse, isim reklama girmeyelim.
Heh, vermeyelim. Ee, ne yapardı adam? Kahvede e, orta bir yere geçerdi. Etrafında insanlar toplanırdı. O bir şeyler anlatırdı. İşte bak o Ekmek Teknesi dizisi var ya, ciddi anlamda meddah.
Heyecanlı, heyecanlı. Hı hı. Hocam reklam vermeyelim. Direkt ekmek teknesi.
He.
<laughs> Ce- Cevdet diyelim. Evet.
<laughs> Evet ama oynanmıyor ki dizi şu an.
<laughs> Ha, oynanmıyor, doğru, bir sıkıntı olmaz.
Sıkıntı yok canım.
Ha.
Çalışıp da geldim. Evet, e, o dizide, X dizisinde e, direkt meddah geleneğini yaşattı adamlar.
Hmm.
Hakikaten bu böyleydi. Ve de çok da güzel oldu. Hani bize de böyle bir örnek verme şansı doğdu yani.
Evet.
Meddahçılar anlattığı hikayeleri, bak şimdi herkes hikayeyi anlatır ama mevzu buradadır işte. Meddahçılar anlattığı hikayeleri ağız özellikleri ve şive taktikleriyle icra ederler.
Hmm.
Zaten güldürü unsuru da burasıdır. Anladın mı?
Tamamdır hocam.
Adamlar güzel şive taktikleri, şu güzel böyle ağız taklitleri, ağız e, unsurlarını kullanırlar.
O zaman bu bizim için önemli.
Tabii tabii.
Ve şive taklitleri.
Zaten işte şöyle de bir ok çizelim istersen. Güldürü unsuru da burasıdır zaten. Hani meddah, tiyatro diyorsun. İnsanlar tiyatroya gülmeye gidiyor değil mi? İşte güldüren yer burasıdır işte. Adamın anlattığı hikaye hiç önemli değil.
Şive ve
Herkes hikaye anlatır. Hakikaten öyle değil mi? Herkes hikaye anlatır. Ama anlatabilmek vardır ya, anlatabilmek.
Hı, onları kullanıyorlar.
Aynen öyle. Var mı şurada bir sıkıntı abi?
Yok hocam. Geçiyorum.
Geçelim abi sana zahmet bunu.
Hemen geçtim.
Şimdi meddah da doğaçlama oynanan bir oyundur. Söyle artık bana.
Sen yine, sen yine söyleyecektin.
Artık söyle bana.
Tuluat.
Ne?
Tuluat.
Tuluat.
Artık öğrendim.
Ya.
Tuluat.
Evet. Tuluat doğaçlama oynanan bir oyundur.
O zaman orta oyunu Karagöz ve burada da kullanılan şey yine doğaçlamadır.
Bakalım belki de bir yerde daha kullanacağız bunu.
Bakalım.
Hiç acele etmeyelim.
Hı hı.
Meddah anlatılın, anlatımlara hikaye anlattıkları için kıssacı veya kassas. Kıssa, hani kıssa, güzel hikayelere kıssa deriz ya biz.
Hı hı.
Kıssadan hisse hani. Veya kassas da Arapçadır. Hani hikaye anlatıcısına kassas denir. Anlaştık mı?
Evet.
Bu da öyle bir e, meddahla ilgili bilgi olsun. Günümüzdeki stand-up ile büyük benzerlikler gösterir. Günümüzdeki stand-up. Ya artık hani reklam olacak ama yapacak bir şey yok.
Onlar da tek kişi.
E, bir isim vereceğim. Bu meddahı hani çok yakın yaşatan şeydir. Ata Demirer'dir.
Hmm.
Ata Demirer'in o işte e, videolarını izle, adam hakikaten de meddahı yaşatır yani.
Ha, Demirel mi? Demirel.
Demirer Rize.
Ha, R ile.
Hı hı.
Hı hı.
E, hayranı olduğum için. O da benim hayranım.
Hı.
<laughs> Evet. E, Meddah'ın Meddah'ın Meddah'ın
Meddah'ın. Orada virgül var da kullanmamışlar.
yok Meddah'ın.
Hı hı. Tamam.
Evet, Meddah'ın iki tane nevalesi vardır abi. Bu iki nevale ile hani iki e, eşya ile oyunu icra eder. Bastonu vardır veya değnek olarak da geçer. Bir de mendili vardır. Diyeceksin ki şimdi ne, ne yapıyor bunları? Adam mesela e, bir av sahnesinden bahsedecek. Hikayede bir avdan bahsedecek.
O zaman
Basto, bastonu böyle tüfek gibi kullanıyor.
tüfek olarak kullanıyor.
Veya işte şeyden bahsedecek. E, bir imamdan bahsedecek. Mendili koyuyor kafasına. Bismillah. Hani bir imam sahnesini canlandıracak.
Hı hı.
Bunları kullanmak için, şey, e, bunları göstermek için bu iki aleti kullanıyor.
Tamam.
Anlaştık mı abi?
Anlaştık hocam.
Çok güzel. Meddah bu abi.
Evet.
Meddah bu. Burada başka bir şey yok.
Yani kısaca stand up.
Stand up diyebiliriz.
Evet. Geldik köy tiyatrosu.
Geldik köy tiyatrosuna. Diğer adı neydi abi bunun?
Köy seyirlik
Köy. Bravo. Köy seyirlik oyunları.
oyunları.
Evet. Ben şimdi buna bir madde şuraya ekleyebilir miyim? Güzel yazımla. Daha hiç konuya girmeden. Doğaçlama oynanır.
Doğaçlama. Yer oyunları.
Doğaçlama oynanır.
Hı hı.
Yani tuluat.
Tuluat.
Abi o zaman buradan şöyle bir e, kav-
Ben köy deyince direkt yeşillikler meşillikler hocam.
Aa bak güzel olmuş.
Özledim köyümü ya Başak.
Ha, kelebek.
Kelebeğimiz de var burada. Evet.
Şöyle bir kanıya ulaşalım burada abi. Ee, geleneksel türlerin hepsi doğaçlamadır.
Evet. Çünkü hepsinde var.
Değil mi? Hepsinde doğaçlama.
Karagöz'de var. Orta oyunda var. Meddah'ta var. Köy türü.
Bunlarda bir yazılı metin yok abi. O an aklına ne geliyorsa.
Hı hı.
Bence güzel şeyler de çıkarmışsınız yani. Şey çıkarmışlar yani.
Evet.
Çıkarmışlar. Siz çıkarmadınız değil mi?
Biz değil. Biz Meddah oynamadık hocam.
<laughs>
Köy tiyatrosu oynamadık.
Evet, devam edelim. Köy tiyatrosu, köy seyirlik oyunları abi geleneksel türler içinde en acemice olanıdır. Niye? Niye? Şimdi Hıdrellez günleri, bayramlar, Nevruz günleri gibi günlerde köylüler genelde köy meydanlarında toplanıyorlar.
Hı hı.
Tamam mı? Toplanıyorlar. E işte yediler, içtiler, dualarını ettiler. E diyorlar ki biraz da eğlenelim. Kendi içlerinden, kendi içlerinden insanlar çıkıyor, bir oyun icra etmeye çalışıyorlar. İşte köy tiyatrosu.
Tek kişilik değil ama değil mi bu?
Yok yok yok.
Yani şey karışabilir.
Ee, birden çok, birden çok.
Farklı. Hı hı.
Ee, ve işte dediğim gibi hani özel böyle oynayıcıları falan yok. Özel isimleri falan yok. E, köylüler bir anda çıkıyor, oynamaya başlıyorlar. Anlaştık mı?
Anladım hocam.
Ha sen hani dedin ya köy seyirlik oyunlarını ben niye duymadım diye. İşte genelde şu Hıdrellez günlerinde oynanıyor ya.
Oynanıyor.
Hani belki o yüzden Hıdrellez'i bilirsin ama ha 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 bak mesela.
İsim olarak isim olarak bilmiyordum hocam yani hani şey değildi. Ya genelde şey var ama hocam bizim köy düğünlerinde de mesela e, bazen akşamları işte
Eğlence olsun diye.
köy odalarında bu tarz şeyler yapılıyordu.
Tabii tabii yapılıyor.
Buna da o zaman
Hatta bu şey güz dönümlerinde falan da yapılıyor.
hı hı,
Ekinler mesela ekildikten sonra veya ekinler biçildikten sonra.
iş işlerden sonra
Heh. Tabii tabii yapılır bunlar yani. Hatta köylerde eski köy gelenekleriyle ilgili çok güzel şeyler var ya.
ah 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 bitti mi hocam bu?
Bitti bitti. Bu da bitti.
Ha, tek bir sayfa.
Geleneksel tiyatroyu burada bitiriyoruz abi.
Evet, böylelikle arkadaşlar geleneksel tiyatroyu bitti.
Bloğu hallet abi sana zahmet.
YouTube'da Açık Lise T V yazarak sayfamıza giriş yapabilirsiniz ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus'tan da abone olmanızı bekliyoruz. Güncel haberlere ulaşabilmek için ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.